Nerede kaldı bu adam ya?
Aa, İnternet kesildi. Ne? Benim de telefonum aramalara kapanmış.
Aa. Aa! Elektrik gitti.
Resmen hızla fakirleşiyoruz.
Yok, yok, yok. Ben şimdi gideyim amcanızı bulayım. Siz oturun evde. Sitede bir yerde uyuyup kalmıştır büyük ihtimalle. Geliyor. Rıfkı.
Efendim Bakiye abla.
Erman abini gördün mü?
Erman abi karşı mahalleye gitti abla.
Ne? Ne iş var onun orada ya?
Abi adamımız bu işte. Abi baksana kaş, göz, bıyık aynı. Saçları kestirmiş sadece. Adamımız bu abi. Bu adam abi.
Ya Allah senin belanı vermesin. Bu halimle güldürdü beni ya. <laughs> Güldürükçü bu ha. <laughs> O benim amcamın oğlu Erman Kuzu. Birbirimize benzeriz.
Allah! <laughs> Amcasının oğluymuş. Yok artık. Bu da benim dayım. <laughs> ya, ya hemen attı. Lafı hemen atıyor ya. Ya bu kadar yalancı biri olur mu ya? <laughs> Amcasının oğluymuş.
Senin adın ne?
Erman Kuzu.
Ne? Yok artık Erman Kuzu. <laughs> Ya ne çabuk yazdın. Ne kadar atıyor ya. Erman Kuzu'ymuş ya.
Ne oldu? Zoruna mı gitti? Bak ya, şuna bak ya. Çıngırak yılanı gibi Allah'ını seversen.
Kuzum, yavrum, bir tane. Abicim, e, bana müsaade. Güldük, eğlendik, kahkahalar attık. Bir sürü şaka yaptı. Ne kadar güzeldi değil mi? Ben gideyim. Dükkan boş kalmasın abi. Esnaf adamısın. Yani sen E F T yaparsın abi. Paranın lafı mı olur abi? Para dediğin nedir ya? Sonra verirsin. Siz rahatsız olmayın abi. Keyfinize bakın. Ben bahçe kapısından çıkarım abi.
Yeter ya. Ya şu sahtekara mı inanıyorsunuz? Allah'ını seversen ya. Bak ben kan sulandırıcı alıyorum. Kollarımda derman kalmadı. Allah'ını seversen çözün beni ya.
Ulan yanlış kuzuyu kaçırmışız meğerse. Bir de bu Erman kuzu çıktı başımıza. Hadi hayırlısı.
Of. Allah Allah bak ya bak. Kan gelmemiş buraya gördün mü? Arkadaş Allah'ını seven ne istiyorsun sen bizden ya?
Eymen'in nerede olduğunu biliyor musun?
Bak hala ya arkadaşın android misin ya? Ben mıktar mıyım? Ben nereden bileyim Eymen'i? Ayrıca bilsem sana söyler miyim? Rahat bırakın artık adamı ya. Sizin yüzünüzden evinden oldu, çocukların ne oldu? Bir aileyi bölmek, ya bir babayı evladından ayırmak ne kadar büyük günahtır. Bilmiyor musun sen ya? Hiç mi Emrah filmleri izlemedin ya? Allah'ını peygamberini seversen rahat bırakın adamı ya. Aranızdaki husumeti unutun. Bak adam gibi yaşamaya bakın yani. Ha unutmak istemiyorsan o zaman devreye ben giriyorum efendi, haberin olsun. Bunu görüyor musun? Bunu görüyor musun? Bu Eymen'in amcasının oğlunun yumruğudur. Öpöz Türk yumruğudur bu. Eymen'in canını sıkmaya devam edersen ben de senin canını sıkarım, haberin olsun. Anladın mı?
Anladım.
Ana! Ula bu bizim mahalle. Ne güzel.
Türk malı ho,
E buradayken sıcağı sıcağına şu elmakçının hesabını görelim.
Türk malı ho, Türk malı hey, problem yok, her şey okey. Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzu kuzu hey. Türk malı ho, Türk malı hey, problem yok, her şey okey. Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzu kuzu hey. Türk malı ho, Türk malı hey, problem yok, her şey okey.
Merhaba Necmiye abla.
Merhaba Bakiye kızım.
Şey, buralarda böyle kelbaş bir adam gördün mü? Yayvan yayvan yürüyor.
Hayır, görmedik kızım.
Görmedin. Afiyet olsun. İyi günler. Maşallah iyisin Kemal amca. Buralarda yay göbek bir adam gördün mü?
Yo, öyle birini görmedim.
Bakayım.
Erman ya.
Senin ne işin var burada ya?
Ben de sana aynı soruyu soracaktım. Senin ne işin var ya bu mahallede?
Benim bir işim var. Senin evine git hadi.
Ne işin var?
Eve git hadi.
Ne işin var ya?
Baba bir odun aldım, helal et.
Helal olsun kardeşim.
Ne yapacaksın ya odunu?
Hiç elimde çevireceğim böyle sonra gezeceğim.
Ya bak be! Şş!
Aç lan kapıyı. Kapıyı aç lan! Kapıyı aç! Kapıyı aç!
Erman!
Aç!
Ya Erman!
Aç dedim!
Sen ne yapıyorsun ya? Şş, bırak!
Bir dakika, bir dakika.
Bırak şu odunu.
Sakın bak, bir dakika.
Rica ediyorum Erman.
Hani sen gidiyordun?
Erman rica.
Hani sen gidiyordun?
Ya seni ne bırakıp nasıl gideyim ben ya? Lütfen rica ediyorum. Haydi gidelim. Senin buraya niye geldiğin belli.
Dur ya, benim bununla bir hesabım var.
Ya bırak onunla uğraşmayı, rica ediyorum senden, evimize gidelim.
Neden?
Bak, en büyük intikam unutmaktır, tamam mı? Ben bu adamın bana yaşattığı acıları unutup yeniden mutlu olmayı öğrenerek zaten en büyük intikamı aldım. Bitti gitti.
Kardeşim unutamıyorum adamın suratını, atır kızı gibi. Devamlı gözümün önüne geliyor. Döveceğim ben bunu ya.
Ya unutacaksın, bitecek. Haydi gidelim. Bırak at o odunu, at.
Bunu bırakıyorum buraya, haberin olsun. Sana yatsın kalksın dua etsin. Yanında bayan varken, çocuk varken adapte olamıyorum ben. Aa, sahibinden kiralık dükkan diyor. Ne güzel değil mi?
Hmm.
Ah, Erman Bey, merhaba.
Anam yürü yürü yürü.
Gerizekalı.